ülkemizde tarımda çok ciddi sorunlar devam ederken tarımsal üretim alanlarını yok eden zeytinlikleri meraları toprakları tarım alanlarını ormanları su havzalarını birkaç maden şirketi için e, sınırsız bir şekilde e, talana yönelik olan e, bazı kanunlardaki değişiklik yapılmasına yönelik kanun çok hızlı bir şekilde. Cumartesi günü bile meclis çalıştırılarak geçti. E, bu aşamada tepkilerimizi gündeme getirmiştik. E, nedenlerinden biri e, Sayın Cumhurbaşkanı da imzaladığı anlaşmalar gereği e, 2050'deki net sıfır hedefine ulaşmak için e, ormanların ve meraların korunacağı, e, bu anlamda da gerekli düzenlemelerin yapılacağı iklim kanununda da var. Cumhurbaşkanlığı e, açıkladığı Tarım Orman Şura kararlarında da var. Ama ısrarla, inatla bu yasa çıktı. Toprak olmadan zeytinlik olmaz, orman olmaz, mera olmaz, e, tarımsal üretim olmaz, meyve ağacı olmaz. E, maalesef topraklarımızı da, meralarımızı da, ormanlarımızı da, zeytinliklerimizi de koruyan yasalar, anayasa mahkemesi e, kararları ve anayasa hükümleri yok sayıldı. E, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Ormanların, meraların karbon yutak alanı olması tarımsal üretimin önemi boyutunda bu yasayı bir daha görüşülmek üzere meclise iade etmesini bekliyor ve umuyoruz. Bu olmadığı takdirde Anayasa Mahkemesi kararları geriye işlemeyeceği için de Anayasa Mahkemesi'nin gündemini alıp çok hızlı bir şekilde bu konuda karar vermesini bekliyoruz. Çünkü bu kadar hızlı hareket etmek... Ee, üretim alanlarını yok etmeye yönelik e, çalışmaların hızlı bir şekilde sürece anlamına gelir. Burada direnen e, köylüler pazar günü e, köylerine döndü. Orada da ifade ettikleri gibi bizim de onlara her zaman söylediğimiz gibi e, fiili olarak yapılacak talan girişimlerine karşı köylüler yerinde direnecek. Biz de o da olarak gerekli toplumsal ve hukuksal desteğe sağlayacağız. E ee, Bu yasa bu kadar hızlı görüşülürken ülkemizde orman yangınları devam ediyor. Bugün de e, Sakarya, Bilecik, Eskişehir'e doğru uzanan e, Sayın Tarım ve Orman Bakanı, tarım alanları yok edilirken meralar, zeytinlikler, ormanlar, topraklar sustu. Susmaya hakkı yoktu. Ama orman yangınlarını kontrol altına alıyoruz. Diye açıklama yapmaya devam ediyor. Ormanlar sadece yangından yok olmuyor. Maden şirketlerinin e, uygulamalarıyla da yok oluyor. Eğer ormanları koruyacaksak her anlamda koruyacağız. Yangına karşı da, maden talanına karşı da, enerji talanına karşı da. E, bu aşamada ülkede tarımda yangın sürüyor. E, TÜİK'in açıkladığı Haziran e, tüketici fiyat endeksi %35'ti. Gıda enflasyonu %30. Yine dünyada en önlerdeyiz. E, aylık gıda enflasyonunun binde 27 düştüğü söylendi. Buna hiç kimse inanmaz. Biz de inanmıyoruz. Ve buna inanmamamızı gerektiren bir başka endeks, tarımsal üretici fiyat endeksi. O da Haziran'da bir önceki ayda yüzde 28 iken yüzde 50'ye çıktı. Çok sert bir yükseliş. E, üreticinin maliyeti arttı. Üretici e, ...borçlanmaya devam ederek üretimi sürdürmeye çalışsa da... E, ...bankalara olan borcu 1 trilyonun üstünde. Ve üretici borçlanarak üretim alandan aslında çekiliyor. Bu aşamada da e, meyvelerdeki artış üretici fiyat endeksinde... ...yıllık yüzde %202, aylık yüzde %47 %47.9. Bunda tabii ki zıraydonun etkileri var. E, ülkemiz özellikle afyon dahil olmak üzere pek çok e, ilimizde yetiştirilen kirazı ihraç ediyor. İhracatımız da geçen yıl 67 bin tonken, şu anlarda 6 bin tonlara düştü. E bunlara kim çözüm bulacak? Nasıl çözüm bulacak? Tarımsal girdi fiyat endeksi yine yükseliş eğilimine girdi. E, Mayıs ayında yüzde 31. E, savaşın da etkisiyle artan mazot ve gübre fiyatları. Tarımsal girdi fiyatlarını da artırmaya devam edecek. Bu aşamada somut olarak çiftçilerin don zararı karşılandı mı? Hayır. Zıraydon komisyonu çalışmalarını sürdürüyor. Daha bitiremedi. Meclis tatile girdi. Bu aşamada verilmiş yasa teklifleri de var. Onlar da gündeme alınmadı iktidar tarafından. Tarsim'in %100 hasar gören bahçelere yönelik ödemeleri e, 21 milyardan 2 milyar civarı. Diğerini bekletiyor e, sezon sonuna kadar. E, Cumhurbaşkanının talimatıyla ÇKS'li olup Tarsimli olmayanlara yönelik hasar tespiti bitmedi. Ödemeler hiç başlamadı. As ve ÇKS dışındaki üreticilerin de e, hasarları giderilemedi. Şimdi üretim düşerken, Üretim maliyetleri artarken gerek girdi maliyetleri gerekse ezraidon ve kuraklık kuraklık etkisiyle biz geçen yıl Trakya'da ayçiçeğinde çok ciddi sorunlar yaşamıştık bu yıl da kuraklık etkisi e, oldukça büyük özellikle kurutarım yapılan arpa, buğday, e, bakliyat gibi yanında ayçiçeği gibi ya da sullu tarım yapılan Mısır Şeker pancarı gibi ürünlerde yeterli su verilememesi gibi. Ve biz yine yanlış bir yola gidiyoruz. Ee, Mısır hasatının yaklaştığı bir dönemde, e, Mısır alım fiyatlarının maliyetin üstünde çiftçi karıyla açıklanması gereken bir dönemde, Biz maalesef e, sıfır gümrükle Mısır alma yoluna gittik. 2024'ten beri 3 milyon ton almıştık. 15 gün içinde 500 bin ton daha alma. Bu terbiyevi ithalat, ter, çiftçiyi terbiye etme amacıyla hasat öncesinde yurt dışından ürün alarak ürün fiyatını tarlada baskılamanın bir başka aracı. Yine kuraklık dedik ayçiçeği boyutunda ee, 1 milyon ton yağlık ayçiçeğinde gümrük vergisini sıfırladık. Onun karşılığı 400 bin ton ham ayçiçeği yağında da %36'dan 20'ye indirdik. Geçen yıllarda da bunu yaptık. Eğer biz gümrük vergilerini sıfırlayarak ya da hassas zamanında ithalat yaparak bu sorunları çözsek, Mısır'da da ayçiçeğinde de kendimize yeterlilik sorunumuzu çözeriz. Aksine Mısır'da da ayçiçeğinde de hem üretim düşüyor hem kendimize yeterlilik sorunumuz artıyor. E, Mısır'ı bir başka boyutta yem bitkisi olarak düşünelim. E, bu anlamda da Türkiye bir yumurta ihracatçısı. İç piyasada fiyatlar e, düşmesin, yükselmesin diye Mısır'da, şey, yumurtada da ihracatı kısıtladık. E, bunu da geçen yıl yapmıştık. Yumurta fiyatları iç piyasada kısmı olarak düşse de yumurta üreticisi zararda. E, meraları enerji şirketlerine, maden şirketlerini açarsak, döviz sürekli artarsa, yemde dışarıya bağımlıysak, hayvancılık boyutunda da e, çiğ süt referans fiyatını yükseltmemiz gerekiyor ki dış hayvanlar kesime gitmesin, hayvancılıkta sürekli devam etsin. Maalesef 17-15 TL olan çiğ süt referans fiyatını da %26 artışla %6.9 artışla e, 18.35 TL yaptı maliyetin altı. Yem sorununu çözmeyip, dışarıya bağımlılık sorununu çözmeyip, üretim alanlarını, maden enerji sanayi şirketlerini açarsak, üretici koruyucu alım fiyatlarını vermezsek, sulama yatırımlarını yapmazsak, eee bu aşamada üretemezsek tüketemeyiz. Tarım ve Orman Bakanı'nın eee orman yangınlarını kontrol altına aldık açıklamaları dışında tarımın sorunlarının sahiplenmesi ve yüksek sesle üretim ve üreticiden yana olması gerekir. Bunun olmadığı bir ortamda da üreticinin e, kamu yönetimine güveni olmaz. Kamu yönetimine güvenin olmadığı belirsizlik belirsizliğin arttığı bir ortamda da e, üreticiler olarak da tüketiciler olarak da maalesef bizi eee felaket tellallığı yapmıyoruz ama çok daha zor günleri bekliyor. Oysa çözüm mümkün. Yeter ki üretim ve üreticiyi koruyucu ekonomi ve maliye politikaları, tarım politikalarında hızlı ve kesin bir dönüşüm, farklı bir politika tercihi yaşama geçirilmeli.